Bugün pazar. Sabah 5-6 gibi kalkıp ders çalışmaya başladım. Notlarım artmıyor. Matematiği yetiştiremiyorum. Matematik yetişmiyor. Matematik ne zaman yetişecek?
Karışmayın bana, benim hayatım, benim kararım, sonucuna razıyım. Ben bilirim beni, sizden ziyade. Kalbim virane, aşk fevkalade.
Yine ders çalışmadan kütüphaneden gelen bir gün. İlk AYT denemem olacak. Yay. Ders çalışmayı çok seviyorum.
Telefon kalsın da buradan çıkalım. Süper. Tamam. Şarkı söylemeyeceğiz. Telefon. 3, 2, 1. Kalbimize teşekkür ederim.
Kütüphaneden geldim ve ölüyorum. Çok yorgunum.
Çocuklar, ben gelecekteki anneniz. Az önce önümden döndü. İçinden bir şey çıkan.
Kazandıktan sonra bu videoları böyle bakıp bakıp mutlu olacağım. O yüzden şimdi çekiyorum. Kronometremi göstereyim size. Şu şekilde 11 saatle bugünü de kapatıyoruz.
Şu an yılın ilk karı yağıyor. Konuşamadım, ağzıma kaçtı. Şu an nereye gidiyorduk? Kütüphaneye gidiyorduk. Kar. İlk karına birlikte tutulduk.
Tabakları paylaştırın.
Anne geliyorsunuz mu?
Hediye alacaktım da para kalmadı elimde.
Hep öyle derler.
Çiğ köfteler fazla tuttu.
Keşke mezun olduğumuz gün de birlikte olsak. Yani bugün mezun oluyoruz şey.
Keşke.
Ama olsun, bugün de mezun oluyoruz gibi olur.
Ama okulumuz farklı. Evet.
Bugün mezun oluyoruz.
Simsiyahken her yanım huzurumsun.
Şu anda saatlerimiz 9.30. Bayağı bir hiçbir şey yapmadım. Ben bayağı bir hiçbir şey yapmadım. Çalışamıyorum. Çalışamıyorum. Bildiğin çalışamıyorum. Bıkıntı geldi.
Kanka. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hayır hayır hayır, yalamak yok. Yalamak yok. Hayır hayır, yalamak yok. Yalamak yok. Yalamak yok.
Dilerim ki, dilerim ki asla caymazsın
2 saattir konuşuyorum, hızlı çekimdeymiş. Bugün tarihlerden 8 Mart oldu yani. Gece 2.31 edebiyat çalışıyordum ve hoca işte Türkçenin matematiğinden çalışıyorum. İşte hoca video gösterdi, tamam mı? 2.31'de çekiyorum diye ve saate bir baktım, saat 2.31. Şaka mı? Dedim bu bir işaret.
Saatler 10.40, 15 Mart. Bugün çiğ köfte günü. Ve benim hani karnım o kadar ağrıyor ki. Başım ağrıyor. Burnum akıp duruyor. Öksürüyorum böyle, boğazım resmen hani parçalanıyor gibi oluyor.
MSÜ geliyor. 137 gün kaldı YKS'ye. Dershaneye deneme olmaya gidiyorum. Ara tatilden sonra netlerim artacak.
Çalmadan önce de buluşmuşuzdur. Buluştuk.
Durup dururken mi buluşuyoruz?
Çaldiktan sonra.
Olay olunca. Olay dediğim hani ortak bir şey olunca.
Birkaç ayda bir yani çok sık.
Cidden kafayı yiyeceğim. Yani TYT matematik çözemiyorum. Orijinalin 3. denemesi, tamam mı? Bu yüzden artmıyor netlerim zaten.
Bilmem asla ne boş kaygılarım. Korkma bana, hiçbir şey olmaz. Yanlış doğru gibi eksik kalan birkaç satırsa ben böyleyim kendi yolumda. Hayat benim her anımı yaşarım.
Sevesim var, aldırma hiç yağmurlara. Benim güzel hatalarım var, bir an bile vazgeçmedim kendi yolumdan.
YKS serüvenim videosu falan izledim. Ve hani ben de istiyorum. Hani o zamanki hallerimi falan düşünüp şu an çok hayale daldım.
Eğer saklanma hiç, geçer zaman, böyle de geçer. Ya sev, ister vazgeç, beklentiler sadece üzer. Ayrı dünyalarda, farklı farklı kafalarda. Ben böyleyim kendi yolum. Var bazen esintili, bazen uzak, yakınlarım var. Ben böyleyim kendi yolum. Bırak, tutma beni, kaybetsem de üzülmem asla. Ne boş kaygılarım, korkma bana, hiçbir şey olmaz. Yanlış doğru gibi eksik kalan birkaç satırsa ben böyleyim kendi yolumda. Hayat benim her anımı yaşadıkça sevesim var. Aldırmam hiç yağmurlara, benim güzel hatalarım var.
Bugün 14 Mayıs 2024. YKS'ye bir aydan az kaldı. 25 gün falan. Şu an tam olarak eski Moğollara benziyorum. Of Allah'ım lütfen ya. Hani korkuyorum söylemeye ama belki de şu an bu videoyu izlediğimde neler hissedeceğim bir ay sonra hiç fikrim yok. Bu gece full trigonometri çalışacağım.
Sadece üzer. Ayrı dünyalarda, farklı farklı Ben böyleyim kendi yolumda. Hayat benim her anımı yaşadıkça sevesim var. Aldırmam hiç yağmurlara.
İlayda'ya doğum günü sürprizi hazırladık. Şu an İkra onu almaya geldi. Tamam mı?
Kanka benim aklım gitti bu arada. Benim telefondan mı açtı videoyu ya?
Aa!
Lüksün.
Tamam. Üfle kanka.
Ben olsun. Evet tamamdır.
Bu kızları çok seviyorum.
Abi.
Feni bitirdim. Feni bitirdim ben. Daha basit işledim. Matematiğe geçince bir şeyler
Bir yol var, bir yol, bir tek doğrum bildim.
Ama gerçekten güzel.
Bize giden benimle geldin. Neden niye diye sorma, zaten ben hep senleydim. Hadi gel bana, hadi ol benim. Sen benimsin, neden bu kadar güzelsin? Taktım aklımı sana ben, sen çok özelsin. Sen benimsin, neden bu kadar güzelsin? Taktım aklımı sana ben, sen çok özelsin. Tek sende bulabildim, sırrım onlar kaybettim. Gel hatırlat bana, olsun evim bedenim. Yanından döndüm senin, güzel yüzün canım benim. Hadi gel bana, hadi ol benim. Sen benimsin, neden bu kadar güzelsin? Taktım aklımı sana ben, sen çok özelsin. Sen benimsin, neden bu kadar güzelsin? Taktım aklımı sana ben, sen çok özelsin.
Karışmayın bana, benim hayatım, benim kararım, sonucuna razıyım. Ben bilirim beni, sizden ziyade. Kalbim virane, aşk fevkalade.
Hiç önemli.